Herkese merhaba. Bugün sizlere yetişkinlerin, özellikle çocukların çok sevdiği bir tarifle geldim. Pankek yapacağım bugün sizlere. Hemen malzemelerime geçiyorum. 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı un, 1 adet vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 çimdik de tuz kullanacağım. Hemen yapımına geçiyorum. 2 adet yumurtamı çırpma kabıma kırdım. Üzerine hemen toz şekeri ilave edip çırpma makinemle iyice eriyene kadar çırpacağım. Yumurta ve şekerimi çırpma işlemim bitti. Hemen diğer sıvılarımı ilave edip mikser yardımıyla değil de normal el çırpıcısıyla çırpmaya devam edeceğim. Sütü ilave ettim. Aynı şekilde sıvı yağ ilave ediyorum. Tel çırpıcıyla güzelce karıştıracağım. Bu aşamada mikseri kullanmayı tercih etmedim. Çünkü süt ilavesi yaptığım için etrafa sıçramasını istemedim. O yüzden çırpıcı kullandım. Hemen bir çimdik tuz ekliyorum. Bu aşamada un, kabartma tozu ve vanilyamı elekten geçireceğim. Şu an buraya bir su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Toplamda 1,5 su bardağı kadar kullanacağım. Şimdi güzelce bir karıştırıp kıvamını görüp geri kalan unumu da ilave edeceğim. Burada hemen tekrar mikserimi kullanacağım. Çırpma işlemim bitti. Geri kalan yarım su bardağı unumu da ilave edip elemeye devam ediyorum. Yarım su bardak unumu da ilave ettikten sonra çırpma işlemim bitti. Hemen kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Bir spatula yardımıyla kenarlarını güzelce toplayacağım. Bakın, kıvamı, akışkanlığı bu şekilde olacak. Krep hamurundan katı, kek hamurundan da biraz sulu olması, cıvık olması gerekiyor. Buna dikkat ederseniz güzel pankekler elde edersiniz. Bakın, akışkanlığı bu şekilde.
Pankeklerimi pişirmeye geçmeden önce tavamı ocağıma aldım. Ocağımın altını açtım. Sıcak bir tava olması gerekiyor. Öncesinde muhakkak ki tavamın içerisine bir damla kadar sadece bir kereye mahsus sıvı yağ aktarıp tavamın her yerine güzelce yayacağım ve fazla olan yağını alacağım ve o şekilde pankeklerimi kızartacağım. Kızartmaya başlamadan bu kadarı benim için yeterli. Bir peçete yardımıyla her yerine gelecek şekilde peçetemi güzelce gezdiriyorum. Bu kadar daha iyi kızarmasını sağlayacak. Dilerseniz sürmeyebilirsiniz. Benim hamur kabım var. Şöyle bir aparatım var. Bunun içerisine boşaltacağım ve o şekilde pankeklerimi tavamda kızartacağım. Eğer ki böyle bir aparatınız yoksa büyük bir kepçe ile yarım kepçe dökerek kızartabilirsiniz. Eğer ki küçük kepçeniz varsa küçük kepçe kullanarak küçük pankekler elde edebilirsiniz. Burada boyutları tamamen sizin tercihiniz. Ben bu şekilde kabıma boşaltıp bu şekilde kızartacağım. Pankek sık yapıyorsanız çok kullanıcı bir aparat olarak bunu tercih edebilirsiniz. Şu anda tavam istediğim şekilde ısındı. Kontrollü bir şekilde hamurumdan boşaltıyorum. Üzerleri göz göz olana kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim. Çok harlı bir ateş olmasın, dikkat edin. Pankeklerim göz göz olmaya başladı. Hemen bu aşamada çevireceğim. Bu arada içerisine ben 2 yemek kaşığı şeker eklemiştim. Burada tamamen şekeri damak tadınıza göre kullanırsanız istediğiniz lezzette elde edersiniz. Ben çok yoğun, çok tatlı istemediğim için şekeri az kullandım. İsterseniz 2 değil de 4 kaşık koyarsanız biraz daha tatlı elde edersiniz. Bunu da dipnot olarak düşmek istedim, hemen söylemek istedim. Bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam edeceğim.
Pankeklerimi pişirme işlemim bitti. Dilerseniz üzerlerine reçel, bal, sürülebilir çikolata ile servis edebilirsiniz. Hamuruna şeker miktarını az kullanmamın sebebi sürülebilir çikolata ile servis edecek olmam. Burada dediğim gibi şeker miktarı tamamen size kalmış. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.